Herkese merhaba. Çözene Sor kanalının bu bölümünde sizlere Türk Alman Üniversitesi'nden benimle birlikte röportaj yapacak olan, eee, Bora. Bora diyebilirim değil mi? Bu arada sana Batıkan
Olur. Batıkan kullanıyorum ama nasıl istersen.
Batıkan. Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, sen nasılsınız?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Şimdi kendisi için, eee, böyle birkaç tane soru hazırladım. Şimdi sizlere merak ettiğiniz Türk-Alman bilgisayar mühendisi, bu tarz böyle iki tane hakkında bildiğim şeyleri sizlere aktarıyor olacağız. Peki, Türk-Alman senin için neden özel?
Yani Türk Alman Üniversitesi'ni diğer üniversitelerden ayıran şey eğitiminin e, iki bölüm hariç yüzde yüz Almanca olması ki bilgisayarda yüzde yüz Almanca olan bölümlerden.
Hı hı.
Dolayısıyla Almanya'da bir gelecek vesaire e, düşünenler, ihtimal verenler için özel yanı o, diğer üniversitelerden onu ayıran. Bir grafikler falan vardı. Özellikle bilgisayar mühendisliği bölümü için bakmıştım ama işte Türkiye'deki bütün bilgisayar mühendisliği bölümlerinin sıralama değişimini gösteriyordu. Hani en ivmeli şekilde ve stabil şekilde yükseliş gösteren Türk Alman Üniversitesi'ydi. Bunun da hani diğer üniversitelerden ayrı olmasının sebebi yurt dışı odaklı olması. Bir bakıma Galatasaray Üniversitesi gibi.
Tabii.
Ama mühendislik deyince tabii ki Alman olması daha öne çıkartıyor. Yani en özel yanı e, Almanca. Belki de ikinci bir özel yanı da yeşil içerisinde olması ama daha çok Almanca, Almanya falan.
Peki iki tane bölüm dedin. İki tane bölüm Almanca olmayan hangileri? Ben hepsini Türkçe sanıyordum yani. <chuckles>
Yok, hepsi şöyle. Kültür iletişim yüzde otuz Almanca, yüzde yetmiş Türkçe. Hukuk da aynı şekilde yüzde otuz Almanca, yüzde yetmiş Türkçe. Bir de yeni açılacak bölümler var. Psikoloji, sosyoloji vesaire. Onların dil ayrımını bilmiyorum.
<chuckles> Peki buradan yola çıkarak ben sana şeyi sormak isterim. Eee, buraya gelmeden önce Almanca bilmek o zaman zorunlu gibi bir şey yani.
Kimse bil-, ya gelenlerin çoğu bilmiyor. Ee, ben de hazırlık okudum zaten o yüzden. Gelenlerin çoğu hazırlık okuyor. Ee, lisede ikinci yabancı dil olarak Almanca görmüş olmak pek Almanca bilmek anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Zaten orada öğrenilen Almanca hazırlığın ilk bir iki haftasında kapsanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yani Almanca bilmeden gelmek gayet doğal ve bilmemenize rağmen bir yıl içerisinde hazırlığı bittikten sonra iyi seviyede bir Almanca'ya ulaşabiliyorsunuz.
Gayet güzel o zaman yani. Biri Almanca bilmiyorsa gelip çok rahat bir şekilde adapte de olabilir. Peki iş imkânlarını sormak istiyorum ben. Sen başta da konuştuğumuz gibi Almanya'ya gitmek tabii ki de çok, eee, güzel imkân ve bol avantajları olan bir seçenek olur senin için de. Ama gitmek zorunlu mu? Herkes gidiyor mu? Böyle bir avantaj, böyle bir imkân veya sen ne düşünüyorsun mesela?
Evet, çok kapsamlı bir soru oldu. İş imkanları sorusu konusunda şöyle diyeyim.
Evet. <chuckles>
E, mezunlar tabii ki işe girenler en çok. Ancak bizim bilgisayar mühendisliği bölümümüzde henüz mezun yok.
Hı hı.
Mekatroniğin mezunları için söyleyeyim ki yardımcı oluyorlar. İşte Almanya'da vesaire iş bulmak vesaire konusunda.
Hı hı.
Ki Almanya'da e, çok temel işler bile üç bin euro falan civarı e, maaş alabiliyorlar.
Çok iyi. Yani
Yani bir mühendislik yapacaksanız çok daha yüksek maaşlar edinmeniz tabii ki mümkün olabiliyor.
Ee, bilgisayar mühendisliğinin henüz mezunu yok ancak lisans sırasında çalışma imkanları bulabiliyorsunuz aslında. Ee, outsourcing yapan firmalar oluyor. Hani yurt dışında bazı işler oluyor.
Hı hı.
İngiltere'nin, Amerika'nın, Almanya'nın bir işleri. Ancak ucuz iş gücü için vaktinde Hindistan'da, şimdi Türkiye'de bunlara katılmış durumda. İşte Türkiye'den de eleman alabiliyorlar. Onlardan da hani e, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin liralık aylık maaş alarak çalışma imkanı bulabiliyor öğrenciler. Çeşitli firmalar var aslında bunu da sağlayan iş imkanı olan. Almanya'ya sordun. Almanya'da ne gibi programlar vesaire oluyor?
Evet. Evet.
Şimdiye kadar olanları söyleyeyim ancak bu burs programları tabii ki de devamlı değişebiliyorlar ve bu koronavirüs döneminde aksamaya da uğradılar.
Hı hı.
Koronavirüs yokmuş gibi cevaplayabilirim ya da koronavirüs olduğuna nasıl olduğuna göre cevaplayabilirim. Nasıl istersin?
Yani ben ikisini de almak isterim. Çünkü şu an bulunduğumuz durumda pek iyiye maalesef öyle gitmiyor gibi bir durumumuz var.
Tamam.
<chuckles> İkisini de.
Öncelikle <laughs> pandeminin olmadığını varsayıyorum o zaman.
Tamam.
Hazırlığı geçerseniz ve hazırlığı geçen öğrenciler arasında en iyi yüz kişiden biriyseniz, bu üniversite içerisinde yapılan sınavlarda olabilir ya da üniversitenin sizi soktuğu bir Almanca yeterlilik sınavı var ki bu da gayet güzel bir sınava sokuyorlar, TestDaF diye. Geçerliliği olan yani yurt dışında da.
Hı hı.
Onda ilk yüze girersiniz, ikisinden biriydi. Ee, ay, yani size toplam iki bin euro falan civarı bir burs veriyorlar ve yaklaşık bir ay Almanya'da bir teknik dil kursuna yazılıyorsunuz. İşte bu iki bin euro civarı kursun beş yüz eurosu kurs katılım ücretine gidiyor. üç yüz eurosu oradaki kalacağınız yurda gidiyor. Ama bir bin euro kadar falan arttırmak hayal değil. Ben yani o kadar civarı arttırmıştım. Kardeşim de aynı üniversitede hazırlığı geçti. O da o kadar civarı arttırmıştı.
Hı hı.
İlk yüze girmek de çalıştıktan sonra o kadar zor olmuyor.
Hı hı.
Yaklaşık işte bin öğrenci arasından yüze girmek falan gibi sanırım. Hadi olsun bin beş yüz olsun. Yani yüzde beş, yüzde on civarı bir oran kötü değil bu burs için.
Hı hı.
İlk Almanya olanı böyle hazırlığı geçmekle başlıyor. Ondan sonra çoğu bölümde üçüncü sınıfı, bazı bölümlerde de son sınıfı tamamen Almanya'da okuma imkanı var. Ve hatta bu imkanın çift diplomaya dönüşmesi imkanı var. Örnek veriyorum mühendislik için bilgisayar mühendisliği Magdeburg Üniversitesi ile diğer bütün mühendislik bölümleri de şu an Berlin Teknik Üniversitesi ile böyle bir programa dahiller.
Hı hı.
Dediğim gibi pandemi yokmuş gibi varsayarak cevaplıyorum. Bölümünüzde en başarılı on öğrenciden iseniz ki e, hazırlığa kırk kişi giriyorsa hazırlığa geçen yirmi kişi oluyor. Almanya'ya toptan geçenler oluyor ondan sonra on beşe falan düşebiliyor. Kimi bölüm daha da kalabalık olabiliyor. Hani kırk kişi de olabilirsiniz.
Hı hı.
Diyelim ki elli kişisiniz.
<chuckles>
Şu an lisansta e, sizin aranızdan on kişi ki seçiyorlar en fazla. Bilgisayar mühendisliğinde on tane seçiyorlar. Kimi bölümde altı yedi seçikleri de oluyor. E, her ay burs alarak, yaklaşık ayda beş yüz euro burs alarak Almanya'daki partner üniversitede okuyorsunuz. Bütün derslerinizi verirseniz de çift diploma alabiliyorsunuz. Bu çift diploma programı yeni geldi. İşletme için geldi, malzeme için geldi, mekatronik için tam bu yılın yazı belli olacak vesaire. Bilgisayar için de tam ne zaman olacağı belli değil.
Hı hı.
Yani Yetişse gerek mesela şu an bu videoyu izledikten sonra girecek olanlar için bölüme.
Hı hı.
Ancak yetişmeyebilir. Takip etmek lazım.
Hı hı.
Muhtemelen pandemi olmasaydı e, yetişebilirdi. Çünkü daha çok denendikçe, daha çok öğrenciler gittikçe daha da hızlanıyordu.
Tabii.
Pandemi sırasında bu bahsettiğim yurt dışına gitme programlarının hepsi aksadı. Ben mesela normalde bu yıl burslu olarak Almanya'da okuyacaktım Magdeburg Üniversitesi'nde bahsettiğim programda.
Hı hı.
Henüz çift diploma olmayacak olsa da burslu olarak iptal oldu. Aynı şekilde geçen yaz Erasmus stajı programıyla Almanya'da bir Türk şirketinde ama staj yapacaktım.
Hı hı.
O da iptal oldu benzeri bir şekilde. Stajda da bursluydu. Ee, okuma da bursluydu. Ee, ama hazırlıktan geçtikten sonra Almanya'ya gitmiştim. Pandemiyle o da iptal oldu tabii bazı arkadaşlarımız için.
Ya, tabii şu anda bütün herkesin Erasmus'ları, bütün herkesin, bütün okulların, eee, sağladığı imkânlarla gidilen yurt dışı programları bütün herkesin suya düşmüş oldu böyle koronayla birlikte hayalleri tabii ki.
Evet.
E, senin adına da çok üzüldüm gerçekten ama neyse ki, eee, daha önünde var, bir senen daha en azından. Bu yüzden, eee, bir sonraki senelerde inşallah ki böyle bir şeyi gerçekleştirirsin, korona da biterse böylece. Eee, peki kampüsün Beykoz'da. Eee, sence kampüsünün dezavantajı ve avantajı, ya çok avantajı kampüsün dışarısını anlatabilirsin. İçindeki avantajlar, imkânlar, yer sadece odaklı olmadan böyle kampüsün avantajları ve dezavantajları neler sence?
Tabii. Şimdi ben bir, bir buçuk yıldır falan gitmiyorum zaten kampüse.
Tabii.
Geçenlerde gittim. Bizim bir kulüp kuruluşumuz söz konusu oldu. Undergraduate Research Club, yani lisans düzeyi araştırma kulübü kurduk.
Hı hı.
Faruk Hocamız danışmanlığında. O sırada işte bizim binaların bitmiş olduğunu gördüm. Ee, üniversitenin binaları bina, yeni yeni bitti yani. Daha önce bütün fakülteler aynı binaları kullanıyordu. Şimdi herkes kendi binasına geçmiş. Ee, ağaçlı bir yolumuz var. İşte üniversite içerisinde meşhur. Gayet yeşil bir üniversite zaten. Çevresinde dağlar var.
Hı hı.
Çok bir e, medeniyetin geldiği yerler sayılmıyor aslında oralar. Köy falan bile sayılabilir aslında. Hani üniversitenin civarı olarak. Ancak üniversitenin kendisi modern bir yapıya sahip.
Hı hı. Evet.
Fotoğraflarına Google Maps'ten falan bakabilir insanlar. Ancak baktıklarında hani bir timeline şeklinde değerlendirsinler. Çünkü eski fotoğraflara bakarlarsa inşaat halinde görebilirler. En son fotoğraflara bakmaya dikkat etsinler.
Hı hı.
Ondan sonra çünkü sürekli değişiyor. Yurt inşaatı falan söz konusu.
Çok güzel.
O da henüz tamamlanmadı diye biliyorum. Tamamlanacağını söylüyorlardı Eylül'e falan. Ancak bir üç yıldır falan Eylül'e tamamlanacağı söylendiği için ona çok inanmayabilirsiniz.
<chuckles>
Kampüsün avantajı yeşil olması, dezavantajı ise biraz uzak olması.
Tabii.
Yeşilköy'de falan oturan arkadaş vardı. üç saat gidip üç saat dönüyordu her gün üniversiteye. altı saat yolda geçince de hani çok ilginç bir çalışma ortamı uydurmanız lazım otobüste falan kendinize ki bunu da kimse yapamaz neredeyse diye düşünüyorum.
<chuckles>
Ee, onun dışarısı, onun haricinde Kadıköy'den tek otobüsle bir buçuk saatte falan gidilebiliyor. Ancak trafik hiç yoksa bir saate düşüyor. Çok varsa iki, iki buçuk saate çıkabiliyor. Çok da dengesiz.
Değişken.
Tabii.
Evet. Eee, avantajı yeşil, bir de köpekler var. Köpekler hem avantaj hem dezavantaj olabilir. Çok fazla köpek var.
Hı hı.
Tuturup ilk dersimiz saat işte sekiz buçukta mı oluyordu bir aralar? O sıralarda gittiğimizde yani ilk girenler korkabiliyordu eğer hayvanlarla çok anlaşamayan karakterde biriyse. Çünkü dokuz tane köpek birden üstlerine doğru gelince işte oyun mudur, şu mudur, bu mudur belli olmuyordu.
<chuckles>
Hem avantaj hem dezavantaj köpekler.
Tabii.
Yeşil avantaj, ulaşımsa dezavantaj.
Tabii. Ama yine olsa sence yine, eee, Türk Alman Üniversitesi'ni böyle yine bir şansın olsa seçer miydin?
Eee, ben yine seçerdim ve memnunum. Hani ne kadar da, eee, pandemiden etkilenmiş olsam da. Olmasaydı varsayarak diye değil, hiç bu programlar olmayacak olsa yine Türk Alman Üniversitesi güzel bir tercih olurdu diye düşünüyorum. Çünkü diğer üniversitelerde mezun olduğunuzda elde edeceğiniz ücreti Türk Alman'da daha birinci sınıftayken elde edebilirsiniz bir bakıma. Hani sadece, e, Türkçe, Almanca, İngilizce bilgilerinizi kullanarak bir işlere girerek, ki bunu yapanlar var az çok. Ondan sonra mezun olduktan sonra yine hani Almanya'da çok temel bir iş yapacak olsanız bile Türkiye'de alacağınız ücretin çok daha iyi seviyelerinde bir ücret almanız söz konusu olabiliyor. Tabii ki çok da detay veremeyeceğim kimin ne kadar aldığı ya da nerede çalıştığıyla ilgili. Çünkü zaten çoğu insan mezun olmadı henüz.
Hı hı.
Biraz da e, risk faktörü var üniversitelerin bu anki sıralamalarında olmasının arkasında.
Tabii.
Yani ilk başta bizim bilgisayar mühendisliği kırk dört binde açtı. Sonra otuz yedi bin, otuz bin, yirmi dört bin, on yedi bine geldi. Hep, hep yedi bin arttı yani sabit şekilde. üç yüz beş yüz değişti.
Hı hı.
Böyle de artmaya devam edecek. Galatasaray Üniversitesi seviyesine gelecek. Belki de kuvvetle muhtemelen geçecek.
Muhtemelen.
Evet. Çünkü zaten Almanya, Fransa deyince da Almanya çok daha cazip geliyor insanlara. İşte ben yine TAÜ seçerdim. Bundan sonraki seçecek arkadaşlar da hazırlıklı olsunlar böyle bir sıralamalardaki kaymalara. Çünkü risk faktörü azaldıkça, öğrenciler mezun olup bir yerlere vardıkça, geri bildirim verdikçe vesaire vesaire sıralamalarda bu yönde değişecekler.
Az önce kulüpten bahsettin. Okula gittiğin zamanlarda, yani gittiğin zaman, eee, olarak değil sadece geçenlerde uğradın olarak. Ya, böyle kulüpleriniz ne kadar var? Mesela ne gibi imkânlar sağlıyor? Senin sevdiğin, içinde olduklarından biraz mesela bahsedelim mi?
Bahsedeyim, her kulübe üyeyim. Formunu doldurunca üye oluyorsunuz zaten. yirmi beş ila otuz tane kulübümüz var. Biraz da dar bir üniversiteyiz.
Hı hı.
Toplam üç bin dört bin kişi falan vardır üniversite lisans hazırlık dahil öğrencilerden. Dolayısıyla yani öğrenciler birbirlerince tanışıp network edindikçe ölçüde bir bakıma her kulübün üyesiymiş gibi oluyor. Hepsinin etkinliklere katılabiliyorlar. Pandemi öncesi ve pandemi sonrası dönem kulüplerimiz bizim çok değişti. Pandemi sonrası çok daha fazla etkinlikler yapmaya başladılar.
Hı hı.
Özellikle de İ E K kulübümüz var. İşletme Ekonomi Kulübü. Üniversitenin ilk kulübü olabilir. Mustafa Nuri kardeşim başkanı. Onlar bayağı çalışıyorlar. Yani bir e, zirve falan düzenlediler en son. Ancak şey Infix var. E, Informatics diye genelde yazılım. Yani bilgisayar mühendisliği son sınıflardan Deniz arkadaşımın kurduğu bir kulüp vaktinde.
Hı hı.
E, onlar da az çok etkinlikler yapmaya başladılar. İşte halihazırda bazı firmalarda yazılımcı olarak çalışan insanlarla ilgili mesela nasıl daha temiz kod yazılır vesaire konusunda etkinlikler yapıyorlar.
E, aynı şekilde diğer kulüplerde pandemi dönemi genelde seminer, belki workshop tarzı etkinliklere başladılar. E, bizim bir de Q-Turkey Student Branch'imiz var. Yine e, benim de dahil olduğum kurucular arasında e, kuantum programlama yönünde e, Kuantum Türkiye'nin e, etkinlikleri falan oluyor. Onlara katılıyoruz ya da kendimiz belki basit çaplı şeyler düzenliyoruz. Kulüp etkinlikleri genelde bizde yapıcı şekilde değil de e, yer alıcı şekilde oluyor ve biraz da hani seminer vesaire oluyor. Daha üretici, daha produktif, ne bileyim akademik anlamda daha anlamlı ya da endüstriyel anlamda daha anlamlı kulüp etkinlikleri bekliyorlarsa e, İTÜ, Boğaziçi gibi üniversitelerin bunda daha başarılı olduklarını söyleyebilirim. Çünkü burada bir de bir gelenek mevzusu vardır. Know-how meselesidir. Neyi nasıl yapılacağını bilme meselesidir. İTÜ'nün bir e, yarışmaya katılacak takımı işte hali hazırda yıllar boyu tecrübe edinmiş başka insanlardan yardım alırlar.
Evet.
Bunlar mezun olmuş vesaire olsa da neyin nasıl yapılacak konusunda danışmanlık yaparlar.
Hı hı.
Bizde bu olmadığı için proje takımları vesaire henüz çok başarı elde edemediler. Yani çok e, nadir, belki birkaç tane seçilebilir. E, basit projelere girip dereceler alan arkadaşlarımız var. Ya da daha iyi projelerde biraz daha kötü dereceler yapan arkadaşlar var. Bu konuda kulüp ortamı açısından teknik anlamda soracaksanız eğer diğer büyük üniversiteler daha avantajlı konumda. Bu üniversitenin yaşıyla doğru orantılı bir şey olarak dillendirilebilir.
Hı hı.
Uzun vadede ama bizimki de çok iyi yerlere gelecektir diye düşünüyorum.
Tabii. Umarım ki öyle.
Ama sosyal açıdan soruyorsanız yerini görüyor.
Hı hı.
Yani genelde bir kulüp etkinliğine artık on on beş kişi katılmamaya falan başladı. Çünkü bir de öğrenci sayısıyla etkinlik sayısı var. Yani öğrenci başına bir etkinlik falan düşüyordur şu an.
<chuckles>
Etkinlik başına öğrenci değil de tam tersi hesaplamak gerekebilir.
<chuckles>
Dolayısıyla katılımlar falan da azalmış durumda. Daha fazla etkinlik olsa da katılım üniversitelerde var. Bizim ders planı açısından da en büyük farkımız onun olmaması.
Anladım. Okulunu üç kelimeyle anlatmanı istesem neleri seçersin?
Vallahi neleri seçerim? İşte biri Almanca olmak zorunda olur. Biri Beykoz olmak zorunda olur. Almanya ile Almancayı iki ayrı kelime sayabiliyorsam üçüncüsü de Almanya olur.
Gayet ideal. <chuckles> Eee, peki şu anda arkadaşlar ve arkadaş çevresi, insan kitlesi, bu tarz şeyler hakkında ne söyleyebilirsin? Arkadaş edinmek kolay mı mesela?
E, karakterinize göre değişir. Ben arkadaş edinmede çok e, zorlandığımı söyleyemem. Ancak arkadaş edinmede zorlanan arkadaşlarımız da varlar.
Hı hı.
Şöyle diyeyim, e, çok büyük üniversitelerde, çok yüz bin kişilik falan bir üniversitede atıyorum Go diye bir oyun var. İşte Japonların, Çinlerin falan satranç benzeri daha basit taşlar olan bir oyunu.
Hı hı.
Ben Go oynuyorum deseniz yüz kişi olursunuz sizin gibi onu oynayacak olan. Küçük üniversitede bulamazsınız. Çünkü zaten toplam öğrenci sayısının oranıyla o e, ilgilere sahip olan insanlar var.
Hı hı.
Otantik ilgileriniz varsa ve sadece bu ilgilerle e, çevre edinecek e, kişilerden biriyseniz belki de küçük üniversite sizin ortamınız için çok uygun değildir. Veya belki de buna önem vermeniz bile gerekmiyordur, kim bilir.
Eee, bizim üniversitede, eee, küçük olduğu için dedikodu da çok dönebiliyor. Bunlar rahatsız olan oluyor. Arasına katılmayı seven oluyor.
Tabii.
Ben mesafeli duranlardanım o işlere. Ondan sonra sosyal ortam olarak böyle arkadaş edinmesi çok zor değil ancak kişi sayısı az olduğu için böyle. Bu arada Alman, Almanca konuşmuyoruz üniversitede. Ne Türkler kendi arasında Almanca konuşuyor ne de bir Alman olduğunda onunla Almanca konuşuyoruz. Türkçe konuşuyoruz genelde.
Hı hı.
Özellikle Türkçe bilmediğini ifade ederse biri o zaman Almanca konuşuyoruz.
Hı.
Öğrencilerin birçoğunun, hani benim Almancam biraz çok iyidir. Hocalarım öyle diyorlar en azından. Ee, öğrencilerin birçoğunun Almancası çok iyi değil. Çok iyi konuşamıyorlar.
Hı hı.
Ee, yazılı olarak falan gelişiyor. Sınavlarda kullanıyorlar. Tamam, derslerde Almanca dinliyorlar, Almanca anlıyorlar da aksanları çok kötü olan arkadaşlarımız var falan. Bazen derste bir hoca soru sorduğunda kem küm olan arkadaşlarımız var. Ama tabii ki yıllandıkça hani birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf derken daha da gelişiyor. Ve gelecekte Almanya'ya gidecek olduktan sonra daha da gelişiyor.
Hı hı.
Ya da üniversitenin programlarıyla Almanya'ya gitme imkanı bulursa daha da gelişiyor.
Hı hı.
Böyle.
Her dilde böyle tabii ki ama sadece Almanca için değil, yani dediğin gibi İngilizce de çok önemli olduğu için e, şu an ben bile İngilizce aynı şekilde hoca bir şey sorsa iki dakika kemküm ettiğim çok olur tabii ki. Hani o illa, eee, yurt dışına çıktıkça, bunu pratik yaptıkça, o yüzden kesinlikle katılıyorum o sö- şeyde sana.
Ama iğne atsanız İngilizceye düşüyor. Almanca öyle değil. Hiçbir şeyin Almancası yok. Yani e, Almanca biliyor olmak bazı kaynaklara erişmeniz konusunda avantaj sağlayacak aslında size.
Hı hı.
Ama e, İngilizce gibi değil. Çünkü mesela Almanya'da sokakta konuşulan Almancayı siz Türkiye'de e, konuşmuyorsunuz.
Hıı.
Yani derslerde de görmüyorsunuz. O Almanca size yabancı.
An
İlk defa orada görüyorsunuz. Ancak Amerika'da sokakta konuşulan İngilizceyi internette görüyorsunuz.
Hı hı.
Öyle büyük bir fark var.
Anladım.
Hochdeutsch diyorlar. Yüksek Almanca konuşuyoruz falan diye. Çok yüksek bir yanı yok aslında da hani öyle derseniz de gülüyorlar size Almanya'da. Ben Hochdeutsch konuştuğum için seninle anlaşamıyorum falan derseniz çok doğru olmuyor.
<chuckles> <chuckles>
Çünkü öyle diyen arkadaşlar oldu, güldüler kendilerine, oradan biliyorum.
<chuckles> Anladım.
İşte Almancayı biraz da Almanya'da öğrenmek gerekiyor. Er ya da geç.
Hı hı. Peki şu andaki seviyen, yani şu an üçüncü sınıf bilgisayar mühendisi okuyan bir öğrenci olarak senin olması gereken seviyen, yani bunu çok merak ettiğim için aslında sormak istedim. Buradan mezun olduktan sonra da, eee, Almanca seviyenin ne olması gerekiyor ve şu anda seninki ne diye bir soru sorsam?
Hmm. Benim Almanca seviyem iyi. Hocalarımız genelde beğeniyorlar. İşte geçen bizim e, bir hocamızla konuştum. Dedim ya hocam ben bir işe başvurdum. Öyle canım sıkıldığında işlere başvuruyorum bazen, aslında meşgulüm ama e, Almanya'da bir otelin ya da bir A V M'nin de yanılmıyorsam bir sürü işe rastgele başvurmuştum, hatırlamıyorum bile.
<chuckles>
İşte resepsiyonistliği mi denir? E, bir soru olduğunda, bir sorun olduğunda insanlar ulaşsın telefonda yardım, öyle bir iş vardı.
Hı hı.
O iş için Almancamı yeterli bulmadılar.
Danışman gibi daha çok.
Gibi. Orada ama çünkü aksanlı insanlar konuşacaktı, ana, ana dil seviyesi Almanca bekliyorlardı. Ana dil olmadığını anladılar.
Hıh.
Ama bir yandan da sordular bana ne kadar Almanya'da kaldın diye. Ben bir iki ay falan dedim, yalan söylemedim. Bir de ora, o biraz etkili olmuştur. Ancak yazılı Almanca kullanılan işler var ya da işte o bahsettiğim outsourcing şirketlerinin işleri var. Onlara sorsanız benim Almancam çok iyi.
Hı hı.
Onların sorduğu sorular da bana daha basit. Hani ana dil seviyesi değil, advanced seviye mi? Evet. Almanca seviyemi sorarsanız bana kağıda, e, yazılı olarak C bir C iki bile diyebilirim.
Anladım.
Ancak konuşma olarak dürüst olmam gerekirse B iki C bir derim. Birçok diğer öğrenci de B iki C bir der ancak tam o seviyeler olmuyorlar.
Hı hı, anladım.
Hani ben yüksek Almanca konuşmayı anlaşabiliyor olsam da hem bazı kelimelerden e, yoksunum hem e, aksan konusunda da zorlanabilirim. Birileri çok aksanlı konuşursa falan. Öyle beklerlerse. Şöyle diyeyim mesela.
Mezun olana kadar az çok B iki minimum olması gerekiyor yani.
E,
En azından mezun olana kadar B ikiye kadar bir sınırı öğreniyorsunuz.
yani evet, direkt hazırlığı geçmek için normalde B iki C bir seviyesine gelmeniz gerekiyor.
Hazırlıkta B iki. A, anladım. Hazırlık <unintelligible> Anladım.
Hazırlıkta C bir, C bir aslında kağıt üstündeki geçeni. T D N dört diye bir şey gerekiyor TestDaF'ın.
Hı hı.
Tabii tam T D N dört istemiyorlar yapan çok olmadığı için biraz düşürdüler şartı geçici olarak yine de arttırıyor olabilirler. Girecek arkadaşlar bunu kendileri şey yaparlar ya, hazırlığa geçmek için gereken dil belgeleri yazarlarsa Türk Alman Üniversitesi diye Google'a.
Anladım. Peki, eee, yani benim sorum şu an bu kadar. Eğer daha fazla sizin sorunuz varsa, eee, şu ana kadar böyle arada bu arada soracaklarımın çok daha fazlasını sormuş bulundum. Konu çünkü çok fazla ilgimi de çekti. Eee, eğer sizin de çok daha fazla sorunuz varsa, merak ettikleriniz, öğrenmek istedikleriniz Batıkan'a aşağıdaki bilgilerinden ulaşabilirsiniz, eee, diye umut ediyorum. Her zaman da cevap vermeye, yani çok samimi bir insan. Biz de şimdi tanıştık ama <chuckles> gerçekten
Hı hı. Ya şey de var aslında, bizim Telegram gruplarımız var. Öğrencilerce açılmış olan. Her bölüm için ayrı grup yaptık.
Hı hı.
T nokta M E eğik çizgi T U aday yazarlarsa bunun da linkini koyabiliriz açıklamayı oraya buraya nasıl isterseniz.
Buraya buraya bir yerlere gelecektir ya da aşağıda bulabilir
Aynen. Oraya girerlerse yani her bölüm için ayrı bir tuş çıkıyor. Ona bastığınızda o bölümden öğrencilerin falan olduğu ve uygun olduğu zamanlarda cevap verebilecekleri şey oluyor. Telegram'da bir de mesaj geçmişleri de gözüküyor. Dolayısıyla on bin elli bin tane mesaj varsa geçmişte millet ne sormuş falan onlara da bakabilirler.
Çok iyi, çok çok iyi.
Sınırsız bilgi işte.
Çok yardımcı oldun. Bütün sorulara bu kadar içten cevap verdiğin için de çok teşekkür ederim. Umarım ki yardımcı da olabilmişizdir. Eee, bizden bu kadar. Böyle abone şeylerini yerlerde bulabilirsiniz.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.